Merhaba arkadaşlar. Teknik resim dersimizin temel geometrik çizimler konusunda daire içerisine üçgen çizimi uygulamasını beraber yapacağız. Bunun için öncelikle cetvelimi alıyorum. Cetvelimi aldıktan sonra şöyle ekranın ortasına doğru, sayfamın ortasına doğru konumlandırıyorum. Ardından kalem aracımı alarak burada bir yatay bir doğru çizimi yapıyorum. Şu şekilde arttırabilirsiniz. Size kalmış. Daha sonra bu yatay doğruyla kesişecek bir dikey doğru çiziyorum. Şu şekilde hassas ayarını da yaptım. Daha sonra şu şekilde birbiriyle kesişmesi önemli. Doğrumu çizdim. Ardından şu anda cetvelle ihtiyacım kalmadı. İki doğrunun kesiştiği noktayı isimlendiriyorum. Bunu isimlendirmek için şöyle noktayı belirtmek için biraz büyük bir kalem aracı seçeyim. Şu şekilde seçtim. Tekrar varsayılan kalem aracıma gideyim. Ve bu noktayı mesela O noktası olarak belirtelim. Şöyle tekrar kalem aracımı aldım. Bu şekilde O noktası olarak belirttim. Ardından yapacağım işlem şu. Pergelimi alıp pergelimin sabit ayağını iki doğrunun kesiştiği yani O noktasına koyup belirli bir aralık açtıktan sonra tam bir daire çizmek. Bunun için daha sonra herhangi bir kazaya yol açmaması için açıklığını sabitliyorum ve çizimimi yapmaya başlıyorum. Şu şekilde çizimim tamamlandıktan sonra bu kesişen noktaları isimlendireceğim. Evet, şu anda gayet yeterli bir şekilde dairemi çizmiş oldum. Daha sonra bu çizimden sonra tekrar daha kalın uçlu bir kalem alıp şu şekilde pergelimi iptal ediyorum. Bu noktaları belirliyorum. Ve bu nokta. Bu noktaların tamamını daha sonra isimlendireceğim. Buraya A noktası dedim. Burası B noktası olsun. Burası C noktası. Burası da D noktası.
Evet. Bundan sonraki işlem adımım şu arkadaşlar. Tekrar pergelimi alıyorum. Pergelimi aldıktan sonra bu kez pergelin sabit ayağını B noktasına koyuyorum. B noktasına koyduktan sonra pergelin gezen ayağını şu aralığı açayım. Getirip O noktasına teğet olacak şekilde bırakıyorum. Şu şekilde. Artık aralığı sabitledikten sonra O noktasına, yani merkeze teğet bir yay çizeceğim. Fakat bu yayın bu tam daireyi de kesmesine dikkat edeceğim. Şu şekilde kestikten sonra diğer tarafı da yapalım. Evet, gayet yeterli. Pergel aracımı kaldırıyorum. Şu şekilde bu kestiği noktaları da isimlendirelim. Hatta tekrar kalın uçlu kalemimi alayım. Pergeli iptal ediyorum. Şurayı isimlendirmek için belli ediyorum. Evet, bu noktalarda E ve F olarak isimlendirelim. Daha sonra arkadaşlar yapacağım tek işlem şu. Üçgen oluşturmak için aynı işlemi 3 kez yapacağım. Bu da şu. D ve E noktalarını birleştirmek, E ve F noktalarını birleştirmek ve F ve D noktalarını birleştirmek. Bunun için cetvel aracımı alıyorum. Hatta şöyle rengini de değiştirelim. Rengi mesela kırmızı olsun. Tekrar kalem aracımı aldım. Pergeli tekrar pasifize ediyorum. Şimdi cetvelimi şu şekilde taşıyacağım. D ve E noktalarından bir doğru geçecek şekilde çizmem için cetvelimi bu şekilde arkadaşlar. Burada hassas ayar yapmanız önemli. Evet, bunun yeterli gibi oldu sanki. Şöyle çok ince bir ayar daha yapalım. Sanki tamam. Evet, buradan D ve E noktalarımı birleştirdim. Ardından arkadaşlar şu şekilde tekrar cetvelimi taşıyıp şu şekilde E ve F noktalarını birleştireceğim.
Bu şekilde bir yöntem belirleyelim. Hafif yukarı kaldırayım. Çok az yukarı. Evet, sanki yeterli gibi arkadaşlar. Şimdi çizimimi yapacağım. Artık E ve F noktalarını birleştiriyorum. Evet, gayet düzgün bir şekilde E ve F noktalarını doğru parçasıyla birleştirdim. Daha sonra geriye kalan tek işlemim F ve D noktalarını birleştirmek. Şöyle tekrar taşıyalım şöyle. Evet, çok ince bir ayarla. Yani burada hassas çalışmanız önemli. Düzgün bir üçgen çıkması için arkadaşlar. Şu şekilde çok az da şurayı kaldıralım. Sanki tamam gibi. Evet. Daha sonra D ve F noktalarını da birleştirdim arkadaşlar. Cetvel aracımı kaldırdıktan sonra artık daire içerisine bir üçgen çizimi gerçekleştirmiş oldum.